İSLAMİ TÜRK DEVLETLERİNDE KÜLTÜR VE TEŞKİLAT. Ibrahim KAFESOĞLU. Türk tarihinin bu safhasında kurulan siyasi teşekküller artık bozkır ili değildir. Sosyal durum, iktisadi hayat, idari ve askeri yönlerden olduğu gibi dil, edebiyat, sanat itibariyle Türkler yeni bölge ve kültür şartlarının gerektirdiği telakkilere de uymuşlardı. Dolayısıyla eskisinden oldukça farklı bir hüviyette bürümüşlerdi. Bu şartlardan biri İslamiyet'in dünyevi faaliyetleri de kadrolayan kitabı bir din olması, diğeri de yerli halkın İslami akide ve müesseselerle birlikte eski İran geleneklerinden bir kısmını yaşamakta devam etmesidir. Türkler yukarıda defalarca işaret edildiği gibi doktrince değil, fakat tutumlarını çevrenin siyasi, içtimai ve kültürel işaret edildiği gibi muhtevasına göre ayarlamakta mahir idareciler olduklarından hakimiyetleri türel muhtevasına göre esnasında Müslüman kütlelerce alışılmış ve onları tedirgin etmeyen gelenek ve kuruluşlara müdahale etmemişlerdir. Bu itibarla sosyal tabakalaşmanın devamı, halk dili Farsça ile Kur'an dili Arapçanın konuşma ve yazışmada kullanılması, edebiyatta dini ve ilmi eserlerde bu dillerin geçerli olması, Türk idareciler tarafından İslami isimler, ünvanlar, lakaplar alınması, mevcut hükümet teşkilatının adları ile İslami birlikte muhafaza edilmesi, devleti koruma hizmetine yerli unsurların iştirak ettirilmesi ve İslam'ın inanç ve ideallerinin devlette hakim bir manevi güç durumuna yükselmesi bu Türk siyasi teşekküllerinin özellikleri olmuşlardır. Fakat bu Türk devletleri tam bir İslam devleti de değildir. Aradaki farklar temelde ve özde olduğu için mühimdir. Türk İslam Devleti'nin İslam devletlerinden ayrıldığı noktalar özellikle hükümranlık anlayışı, devlette askeri karakter, cemiyette dini davranış, toprak rejimi ve sosyal haklarla belirlenir. O halde bu Türk devletleri İslam dininin hakim bulunduğu ülkelerde mevcut kültür çevresi değerleri ile Bozkurt Türk dünyası sosyal, hukuki, örf ve geleneklerinin birbiri ile ahenkli şekilde kaynaştığı kendine has karakterlere sahip teşekküllerdir. Bu kaynaşma tabiatıyla pek kolay olmamış, uzunca bir geçiş merhalesinin gerektirmiştir. Türklerin münferiden veya küçük aileler halinde hilafet hizmetine girmeleri bir yana bırakılırsa ilk İslam Türk siyasi kuruluşu olan Karahanlılar zamanı bu geçişin devlet seviyesindeki devresini teşkil eder. Gerçekten Orta Asya'da halkın yüzde yüze yakın Türk asıllı bir sahada kurulduğu için siyasi, içtimai, hukuki yönden Türk olan bu devleti dini açıdan İslamiyet'e temsil etmekte Türk İslam cemiyet tipine doğru köprü vazifesini görmüş bulunuyordu. Gelişme Selçuklularla tamamlandı. Gazneli Devleti'nde bu sonuç alınamazdı. Çünkü yabancı etnik kütle üzerinde ancak ince bir tabaka meydana getiren ve İslam dünyasının kenarında faaliyete geçen Gazneli idarecilerin bir yandan yerli unsura dayanmak mecburiyeti, diğer taraftan siyasetlerinin daha çok dışa dönük bulunması onları böyle bir imkandan yoksun bırakmıştı. Halbuki Selçuklu Devleti Müslüman ülkelerin ortasında kurulmuş ve bütün siyasi, iktisadi, dini icraatı doğrudan doğruya bu memleketlerin meselelerinde Türk ve yerli Müslüman halkın arzu ve ihtiyaçlarının tatminine yönelmişti. Böylece bilhassa bahis konusu kaynaşmayı gerçekleştirmek suretiyle Türk İslam Devlet ve Cemiyeti'ni yaratmaya başaran Büyük Selçuklu İmparatorluğu zamanı sonraki bin yıllık tarihe damgasını vuran büyük çağ vasfını taşımaktadır.